Herkese merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaş neredesin diye sormuş. Tabii ki buradayım arkadaşlar. Her insanın bazen işi olabiliyor. Şimdi öncelikle şunu diyeyim. Dünkü videomda bahsetmiştim hatırlarsanız. Eğer bir alsat için yaptığım hareketten bahsetmiştim. Ne demiştim arkadaşlar? Alsat için ne yapıyorum diye. Alsat için ayrı kısımda yani alsat karımı arttırmak için o bölümde ne demiştim arkadaşlar? Bir önceki videom bazı arkadaşlar kızmış. Bitcoin düşüyor neredesin falan demiş. Bakın ben o videoyu eğer bu kızan arkadaşlar açarsa orada ne demişim? Alsat için, hodl için demiyorum. Hodl ayrı bir yer. Oraya gözden çıkarılan bir para benim için hodl'da kalan. Ama alsat için dediğimi hatırlarsanız 57K'ya düşerse eğer demiştim, 57K'ya kadar düşerse nakitte beklerim demiştim arkadaşlar. Ki hatta alsatta 57K'da nakitte beklediğim için de düşüşte bile kar etmeyi başarabildik. Başarabildim. Başarabildik. Eğer mesajı düzgün okuyan arkadaşlar da varsa yani orada görmüş adam az önce bana biri de yazıyor mesela abi senin sayende zarardan kurtuldum diye. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Kimisi kızıyor, kimisi seviyor ama hani ben burada eğer bir videoyu hızla çekemediysem eğer bunun nedeni büyük ihtimal bir yer işim vardı. Dışarıdaydım. Bir işim vardı. İşim hala sürecek. O yüzden bu videoyu hızla çekiyorum arkadaşlar. Bitcoin'deki bakın Bitcoin'deki bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ne demiştim? Shortçular yani anlamayan arkadaşlar var. Ona da İngilizce konuşma diyorlar. Tam onun için de söyleyeyim. O zaman şöyle diyeyim. Yani marjin açanlar 5x, 10x bunları piyasadan silmek isteyecekler. Üstelik geniş Bitcoin grafiğine, genişten tabloya bir aylık tabloya bakarsanız ikinci düşüş kısmı biraz net, yani birinci düşüşü yaşadık. İkinciyi de o kısımda iki tepeden sonra yaşamamız muhtemel ki yaşıyoruz ama bundan sonra ne olacak? İyi yönde, olumlu yönde düşünüyorum arkadaşlar. Ben de beklemedeyim. Sabır her şeyin ilacıdır arkadaşlar. Bu shortçuları, marjinleri de temizleyeceklerini düşünüyorum. Elbette yine yarın karşınızda olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.